Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde izliyorsanız eğer gerek Bloomberg'de, gerek YouTube'da, gerek söyleşilerde, gerek YouTuber'ların işte videolarında Sabancı Holding'in C E O'sundan yeni açıklama gelmeye devam ediyor. Hani bu yenilenebilir enerji yatırımları, hani bu ileriye dönük atılımlar hakkındaki açıklamalar şu yeşil barları bize bıraktı, yükseliş barlarını gayet güzel. Sabancı Holding'in bu açıklamaları gayet iyi. Hani biz de duymuştuk, sizlerle de paylaşmıştık. Teksas'ta yapılacak o enerji yatırımı. Harika. Umarız devamı gelir. Umarız bu açıklamalar hani yarın öbür gün bir durağanlaşmaz. Sürekli gelsin ki bu açıklamalar. En azından küçük yatırımcı da öğrensin ya şöyle yatırım yapılacakmış, böyle olacakmış, Sabancı Holding şuralara gidecekmiş diye. Umarız daha iyi yerlere gelir. Şöyle bir halka açıklık oranlarına baktığımızda, şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki ya işte borsaya gelen şirketler halka açık olsun. Ne var bunda? İyi değil mi? Arkadaşlar normalde yüzde yirmi civarı olan halka açıklıklar gayet güzel. Niye? Diyeceksiniz ki yüzde seksen, yüzde yetmiş, yüzde sekseni patronun elindeyse bizce o patron ister holding C E O'su olsun, ister işte aile şirketi olsun, o patron şirketine, hissesine sahip çıkıyor arkadaşlar. Diyor ki nasıl olsa tamam ben halka da kazandırıyorum ama yüzde yetmiş seksenini ben kazanıyorum diyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya buradaki hisseler çok işte hantal, yok işte çok e, nazlı. Evet doğru, çünkü büyük şirketler bunlar. Bunlar Türkiye'nin mega, medarı iftarları. Halka açıklık oranı yüzde yirminin altında olan bist yüz hisseleri. Bakın İskenderun Demir Çelik yüzde beş. yüzde beş ya. yüzde doksan beşi zaten Ereğli Demir Çelik'e ait değil mi? Vakıflar Bankası yüzde altı. Halk Bankası yüzde dokuz. Enka İnşaat yüzde on iki. Enka İnşaat hala hani şu özellikle Balkan ülkelerinde yaptığı yatırımlarla, yaptığı inşaatlarla ses getiriyor. Değil mi? Özellikle şu A V M inşaatları. Borusan Yatırım Pazarlama yüzde on üç. Borusan Yatırım. Bryat. Ya bunun hakkında çok konuşuluyor bugünlerde, Borusan Yatırım hakkında. Diyeceğim. Ya kardeşim neredeydiniz? altı ay önce neredeydiniz? Şöyle bir bakmak istiyorum. Hah, şuna bak. sekiz yüz seksen yedi liradan, sekiz yüz liradan, dokuz yüz liralardan iki bin dört yüz liralara gelmiş. Niye buralarda konuşulmuyordu bu kadar da bu kadar yükselip, yükselip üç bin iki yüzden iki bin liraya vurmuşlar. Ya ne olmuş da hayırdır yani? Bu kadar düşüş mü olur?
Tekrar yükselir mi acaba diye mi konuşuyorlar acaba diye. Devam edelim. Garanti Bankası yüzde on dört halka açıklık oranı. Türk Telekom yüzde on üç halka açıklık oranı. Arçelik yüzde on beş. Süper. Kayseri Şeker Fabrikası yüzde on beş. Konya Çimentosu, Konya Çimento yüzde on beş halka açıklık oranına sahip BIST yüz endeksinin hisselerindeki en az halka açıklığa sahip şirketler arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet iyi. Umarız daha güzel açıklamalar gelir. Daha güzel hani halka açıklık oranı az olan şirketleri buradan sizlerle paylaşırız. Yani patron şirketi deyip geçmeyin. Patronun şirketine, hissesine sahip çıktığını göstergesidir bence diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım, takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.